Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman Barak. Bu video KPSS'ye hazırlanan arkadaşlar için değil de KPSS'den yeterli puanı almış, mülakatı başarılı şekilde atlatmış, şu an tercih sürecini bekleyen meslektaşlarım için olacak. Bu videoda Van hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım ve kendi izlenimlerimi de size aktarmaya çalışacağım. Umarım tercih sürecinde faydalanabileceğiniz bir video olur. Öncelikle genel bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Van 3. hizmet bölgesinde yer alıyor. Zorunlu hizmet süresi en az 3, en fazla 5 yıl. Karasal iklim hakim. Göl kenarındaki ilçeler diğer ilçelere göre biraz daha ılıman diyebiliriz. 1 milyonun üzerinde nüfusu var ve büyük şehir statüsünde. Ev kiralarına gelecek olursak Van geneli için ortalama 700 ile 1500 lira arasında diyebilirim. Aradaki bu farkı da evin eşyalı olup olmama durumu ve fiziki özellikleri belirliyor. Dil problemi Güneydoğu Anadolu bölgesindeki illere göre biraz daha az diyebilirim arkadaşlar. Hatta benim okulumda dil problemi yaşadığım herhangi bir öğrencim yok. Hem konuştuklarımı anlayabiliyorlar hem de kendileri düzgün, akıcı şekilde Türkçe konuşabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi tek tek ilçeler hakkında bilgiler vermek istiyorum. İlk olarak en gelişmiş 3 ilçeyle başlayacağım. Bunlardan birincisi İpekyolu ilçesi arkadaşlar. İpekyolu Van'ın en gelişmiş ilçesi diyebiliriz. Birçok imkanı burada bulabilirsiniz. Alışveriş merkezleri, kafeler ve benzeri birçok mekanda yine bu ilçede bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden tercih listesinin en başına genelde bu ilçe yazılıyor. O yüzden okulların puanları da oldukça yüksek. Ben kendim de yine arkadaşlar bu ilçede kalıyorum. Yapmak isteyip de yapamadığım, ulaşmak isteyip de ulaşamadığım hiçbir şey bu ilçede olmadı arkadaşlar. Oldukça memnunum. Diğer ilçemiz Tuşba ilçesi arkadaşlar. İpek Yolu'ndan sonra en gelişmiş ikinci ilçe olarak geçiyor. Zaten İpek Yolu'yla da dip dibeler arkadaşlar. Aralarından sadece bir yol geçiyor. O yüzden İpek Yolu'yla arasında aslında fark yok diyebilirim. Hatta Tuşba'da görev yapan arkadaşlar da genelde İpek Yolu'nda kalıyorlar. Çünkü dediğim gibi dip dibe olan iki ilçe. Bir diğer ilçemiz Edremit arkadaşlar. Benim de görev yaptığım ilçe burası. Göl kenarında bulunan küçük bir ilçe. Kendine ait bir çarşısı yok diyebilirim. Çok küçük bir çarşısı var. Daha çok yemek yenen, oturulabilen kafeler, restoranlar mevcut. Göl kenarında çok güzel bir sahil yolu var arkadaşlar. Bu ilçede ben de sürekli giderim. Bu ilçede görev yapan öğretmenler genellikle TOKİ'lerde kalıyorlar. TOKİ'lerdeki ev kiraları diğer merkezdeki evlere göre biraz daha uygun oluyor. Yine havalimanı da bu ilçede bulunuyor. Van'ın en gözde ilçelerinden birisi Edremit. O yüzden tercih listesinin en başında bu ilçeyi de düşünebilirsiniz.
Şimdi gelişmişlik bakımından ikinci sıradaki ilçelerden bahsetmek istiyorum. Bu ilçelerimiz Gürpınar, Gevaş, Erciş, Özalp ve Muradiye arkadaşlar. İlk olarak Gürpınar ve Gevaş'tan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu iki ilçenin özellikleri birbirine oldukça yakın. İkisi de merkeze oldukça yakın ilçeler. Gürpınar yaklaşık 27 kilometre, Gevaş 36 kilometre. Yani merkeze yakın ilçeler diyebiliriz. İki ilçe için de küçük denilebilir. Burada görev yapan öğretmenler sosyal açıdan bir şey yapmak istedikleri zaman genellikle merkeze geliyorlar. Tercih edilme nedenleri de zaten merkeze yakınlığı arkadaşlar. Diğer ilçemiz Erciş ilçesi. Erciş, Gevaş ve Gürpınar'a göre biraz daha büyük bir ilçe ama merkeze daha uzak bir ilçe. Yaklaşık 100 kilometre uzaklığı var merkeze. Göl kenarında bulunan bir ilçe yine. Oldukça yeşil bir ilçe. Hatta Yeşil Erciş deniliyor Erciş için. Göl kenarında yine güzel bir yürüyüş yolu var. Güzel kafeler de bu ilçede mevcut. Diğer ilçelerimiz Özalp ve Muradiye. Bu iki ilçede yine özellik bakımından birbirine benziyor. Bunlar için de yine küçük ilçeler denilebilir. Merkeze yaklaşık 1-1,5 saat uzaklıkta, hatta 1 saat, 1 saat 15 dakika uzaklıkta diyebiliriz. Burada kışları biraz daha merkeze göre soğuk geçiyor arkadaşlar. Bu evlerin ısıtılması da yine kalorifer kazanıyla yapılıyor. Yani merkez ilçeler hariç Van'daki bütün ilçelerin ısıtılması, ilçelerindeki evlerin ısıtılması kalorifer kazanıyla yapılıyor arkadaşlar. Merkezi sistem deniyor buna. Yaklaşık 3000 ile 5000 arasında da bir ücret ödüyorsunuz bunun için. Başka söyleyeceğim bir şey var mı bununla alakalı? Yok arkadaşlar. Son olarak gelişmişlik bakımından son sıradaki ilçelerden bahsetmek istiyorum. Bu ilçelerden genel olarak bahsedeceğim. Bunlar Bahçesaray, Başkale, Çaldıran, Çatak ve Saray. Bu ilçeler oldukça küçük ilçeler, yani Van'ın en küçük ilçeleri bunlar diyebiliriz. Gelişmişlik bakımından, sosyal ve fiziki açıdan da en geri kalmış ilçeleri diyebiliriz. Hatta kış koşulları da bu ilçelerde oldukça fazla astronomik rakamlar görebilirsiniz soğukluk açısından. Merkeze geliş gidişler de diğer ilçelere nazaran çok daha zor arkadaşlar. Hatta bazen bu ilçelerdeki yollarda kapanabiliyor. O yüzden tercihinizi yaparken bunları göz önünde bulundurup yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım tercih süreciniz güzel geçer arkadaşlar. İstediğiniz bir okula yerleşirsiniz ve orada mutlu olursunuz. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Sormak istediğiniz soru olursa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.